Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. E-Futbol iki bin yirmi dört Mobile'ın yepyeni bir top açılım videosuyla sizlerin karşısındayım ve herkese hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar. Evet, bugün cuma ve hafta sonuna gelmek üzereyiz. Umarım herkes güzel bir hafta sonu geçirir diyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün gelen oyunculara bakmıştık. Neler gel- geldi, neler gitti onlara baktık. Fakat top açılımını gerçekleştirmemiştik arkadaşlar. Bugün haftanın oyuncuları, özellikle de Şampiyonlar Ligi oyuncularından top açılımı yapmak istiyorum. Şöyle genel kutusunda bir sürü hediyemiz, oyuncumuz var. Tümünü al yaptığımız arkadaşlar. Evet, Lewandowski'yi de almış bulunmaktayız. Bu arada yedek hesaptayız arkadaşlar. Kendi orijinal hesabım değil bu, yedek hesap. Görevler kısmında ne varmış? Burada ne var? Ee, kariyer hedefleri var. Alalım. Bir de şu arkadaşlar, şu Lavur YouTuber'ın, yabancı YouTuber'ın görevlerini falan hiç yapmadım. Uğraşmak istemiyorum. Türklere gelmemiş, yabancılara gelmiş. Ne yapayım ben öyle görevi? Şimdi arkadaşlar maç bileti kısmında bakalım indirim var mı? Hani daha öncesinde indirim olacak diye duymuştum. Dün de söyledim ama indirim yokmuş. Fakat şu hesaplı şeyden alsam bile düşünüyorum elli, yüz, yüz elli e-futbol parası geri iade ediliyor ama bakarız şimdilik. Önce bir top açılımımızı gerçekleştirelim arkadaşlar. Sözleşme kısmına gelelim. Özel oyuncu listesi. Öncelikle haftanın oyuncularından bir tane bedava top açma hakkımız var arkadaşlar. Bu hesabımızda bakalım Hakan Çalhanoğlu var mıydı hatırlamıyorum. Şöyle oyun planı listesine az kadroya geldiğimizde. Evet, bu hesapta Hakan Çalhanoğlu yok. Hakan Çalhanoğlu'nu isterim açıkçası. Şöyle güçlendirilmiş Hakan Çalhanoğlu falan olmaz. Lucas Vazquez bek oyuncusu, sağ bek, o da olabilir. Sonrasında sol bek Marcelo bile olabilir yani. Bakalım kim gelecek. Direkt anlaş dedik. Evet, Lucas Vazquez geldi arkadaşlar. Evet, şimdi Şampiyonlar Ligi oyuncularına gelelim. Şampiyonlar Ligi oyuncularından top açılımı yapacağım ama öncelikle diğer bedava oyuncuları da alalım. Burada da üç tane top açma hakkımız var. Burada arkadaşlar Barella olabilir, Di Marco olabilir, Hakan Çalhanoğlu olabilir, Pavard olabilir. Bakalım üç tane zaten top açacağız. Hangisi gelirse odur yani. Kaç numara? on numara.
Evet, on numara Lautaro Martinez'i bulduk arkadaşlar. Devam edelim. İkinciyi anlaş dedik. Güzel. on iki numara Dimarco'yu bulduk ve son top açılımını umarım Hakan Çalhanoğlu gelir. Hadi Hakan'ı ver bana lütfen. Evet, yirmi üç numara Barella geldi. Olsun, sağlık olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hakan için devam etmeyeceğim. Çünkü yani Hakan Çalhanoğlu sürekli geliyor. İlla buluruz yani. Buradan Şampiyonlar Ligi oyuncularından top açılımı yapacağım arkadaşlar. Buradan kimleri istediğimi söyleyeyim. Gvardiol, Hakimi, Valverde, Dembele, Gabriel Jesus, Bernardo Silva, Griezmann, Neuer, Rafinha, Gnabry, Nacho. Yani hangisi olursa olsun hepsi de olur benim için. Fark etmiyor arkadaşlar. Yüksek seviyeli ve iyi oyuncular var. Anlaştık. İlk top açılımımızı gerçekleştirdik. Evet, ilk top açılımımızdan Nacho geldi arkadaşlar. Yani hangisi gelirse gelsin dedik de arkadaş en alttaki de gelmesin ya gerçekten. Neyse, devam edelim. İkinci top açılımımızı gerçekleştirelim. Bakalım nereye gidecek arkadaşlar. Evet, Griezmann geldi. Antoine Griezmann geldi. Ya son top açılımımıza bari Dembele ya da Valverde'yi ver ya. Bak Valverde, Dembele veyahut da Gvardiol'dan birisini ver lütfen. Hadi. Anlaştık, bakalım bu sefer kim gelecek? İptal de yapmadık. Bakalım nereye gidiyor. İşte bu. Aa Hakimi, Allah kahretsin seni ya.
Yani Hakimi gelmiş ya. Of saçma ya. Şu an bakamıyorum da. Yani ne Dembele ne Valverde ne arkadaş bu ne ya. Hiç istediğim birisi gelmedi ya. Her neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle aldığımız oyuncuları bir kadroya katalım. Şöyle alınma sırası yapalım. Bitti yapalım. Önce Hakimi'yi koyalım sağ beke. doksan dokuz oluyor. Lucas Vazquez'i koysak kaç olur mesela? Vazquez doksan sekiz oluyor ama Hakimi'yi mi koysam Vazquez'i mi koysam kararsızım. Top sürme seksen üç. Hızlanma düşük ama Hakimi'nin hızlanma çok yüksek olduğu için Hakimi'yi sağ beke koydum arkadaşlar. Ondan sonra Nacho'yu koyalım stopere. Şöyle doksan yedi oluyor. Sol beke Dimarco'yu, yani üç tane bek oyuncusu çıkarttım bugün. Göbeğe Barella'yı alalım arkadaşlar. Şöyle göbek yapalım. Tamam mı? Sonrasında Griezmann'ı alalım. Griezmann'ı şöyle Messi'nin yerine alalım. Sağ açıkta oynar. Sonrasında Lautaro Martinez'i alalım. Lewandowski'yi de ofansif orta sahaya alabiliriz belki. Ya da yedekleri alalım şöyle. Ofansif orta sahada Lewandowski oynuyor. Bu oyuncuların seviyesini birazcık... Aa, dur bir dakika. Şöyle genel derece yapalım. Lewandowski'yi çıkartacağım arkadaşlar. D gelmiş direkt. Şöyle ofansifte oynayacak kim var? Ofansifte Fermin'i alsak ofansifte oynar mı? Oynuyor. Tamam, böyle oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Bastoni'yi de alalım böyle. Tamam. Milan şampiyon olduğu için arkadaşlar Milan'ın bütün futbolcuları A şeklinde gelmiş. Evet, çıkalım hemen buradan. Videoyu burada noktalandırıyorum arkadaşlar. Top açılımımızı gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.